Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel bir akşam geçiriyoruz.
Evet, çok güzel.
İngiltere'de nadir akşam. Şimdi ne diyorsun akşam hakkında?
Çok güzel bir geceydi bu gece.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Bu gece çok güzeldi. Çok eğlendik.
Sinan Çetin.
Böyle bir insanla tanıştığımız için çok mutluyuz bu gece.
Allah kahretsin.
Oğlum dur o.
Aha, teşekkürler.
Ee, siz mutlu musunuz e, böyle bir akşam için?
Kim için çekim yapıyorsunuz?
Hülya, Hülya.
Ha, T R T.
Hülya.
Hülya. Bizim arkadaşım.
Hülya'ya sevgiler ve
Hülya'cığım bak sana sevgiler diyor. Ahmetciğim sen ne diyorsun?
Yavrum.
Yerdenin kıymetini bil falan.
Yavrum barı iyi temizledin mi? Bana onu söyle. Bak biz burada içiyoruz bak. Aleme bak yani ha. Kıskanma yani. Aleme bak yani. Görüyor yani. Hiç kıskanmaya gerek yok.
Ya bu akşam çok güzel geçti ama ben çok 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 eğlendim ya. Vallahi.
Sen kendini çekmedin. Ver bakalım şunu.
Ben çekeyim. Ben de çekeyim.
Ben de
Ben de.
E sen ne düşünüyorsun? Hadi bakalım bu gece hakkında ne düşünüyorsun? <laughs>
Sekocuğum aşk konusunda çok konuştun. Aldatma konusunda da çok konuştun.
Evet.
Evet.
Ben konuşmuyorum. Bunlar benim öğrendiklerim işte. Okuyoruz.
Bırak şimdi bana böyle böyle bakıp durma sağ olsun. Fatih'e yengemize söyleriz. Hanımefendiyi alıyoruz. Hanımefendi.
Bak Hülya'yla Hülya kavga ettireceksin sonra.
Hülya beraber çalışıyoruz.
Ha öyle mi?
Ee, Hülya Türkiye'ye gidecek olan bayanlar Hülya.
Ha öyle mi? İyi yolculuklar, bizim yerimizde de gezin.
Evet, iyi yolculuklar. Görüşemezsek.
İstanbul'da simit ve kokoreç yiyin bizim yerimizde.
Ya kızım çekeceğim var çekeceğim. Benim gibi kim bakacak sana? Kim bakacak ha?
Çok tatlı.
Çekeceğim var kızım çekeceğim. Nerede kazanacaksın o puanları? Hadi bakayım. <laughs> İşin çok kız o.
Hülya, Hülya geri gelecek abi.
Nereye geldin?
Kiracı kesin geri gelecek.
Sakın geri gelme, bunun dediğine bakma.
Kandırır mı?
Hülya canım.
Evlen, dört tane çocuk doğur, otur götün üzerine. Bak işte. <laughs> Aldık, verdik.
Evet, başka mesajlar var mı?
The end. Fin.
Yani herkes sevdiği bir sözü söylesin.
Neyi anlamadım? Neyi bir?
Sevdiği bir söz.
Sevdiğim bir söz.
Ya hayatını etkileyen.
Sevdiği bir sevdiği bir söz.
Hanımefendi söylesin. Dört bayan var.
Sevdiği tek söz var.
Yaşamak güzeldir diye.
Bize güvenme.
Yaşamak güzel olabilir de bile.
Ya böyle ders, ders anlamında mesela böyle ilginç.
Tekrar alalım. Tekrar alalım.
Hayatta kimseye güvenme.
Ya bayandan alalım biz abi.
Serkan bile olsa. <laughs>
<laughs> Hayatta kimseye güvenme.
Hanımefendiden alıyoruz.
Ahmetciğim sen ne diyorsun?
Hayatta en birinci şey sağlıktır arkadaşım.
Bravo.
Sağlıktan başka bir şey düşünme.
En büyük zenginlik sağlık, evet.
Sağlık.
Bravo.
Hepimiz zenginiz, sağlık.
Bak, bravo Ahmet. İçiyorum abi.
Gülümsemek sağlık.
Sen ne diyorsun Savaşçım?
Sağlık.
Ben söyledim, hayatta kimseye güvenme.
İsmi Hülya mı? Biraz sonra baş harflerini şiir yazayım da söyleyeyim.
<laughs>
Sizi böyle etkileyen bir söz var mı mesela? Takip ettiğiniz bir söz.
Yok, söz yok ama lisan var. <laughs>
Ya.
Söz yok ama
Hanımefendi T R T'den geliyor. Basından senin için getirdik. Konuş.
T R T'den geliyor.
Dondu. Ekran dondu.
Yani baş harflerine şiir yazacağım biraz sonra.
Ha.
E, Haşmın, e, <laughs> Hülya Haşmın falan. <laughs> Daha şimdi beğendiğim bir söz.
Beğendiğim bir söz.
Çok severim.
Hülya. <laughs>
E, e, karayollarında değil, kollarında öleyim. <laughs>
Kıskanma ne olursa çalış senin de olur. <laughs>
e, Kroyum ama para verdi. <laughs>
Soyma olma.
Evet abi, başka sözler var mı sende?
Şerefe.
Bayağı bir çektik ama ya.
Ben bir şey söylemiyorum. <laughs>
E, şişede durduğu gibi durmuyor. Görüyorsunuz, sallanıyor. E,
Hani kağıt varsa şiir yazalım.
Affedersiniz, aç bir boktur yemeyen yoktur.
Bu kadar.
aşk bir sudur, iç içkudur. E,
En büyük Fenerbahçe. <laughs>
En büyük Fenerbahçe.
En büyük Galatasaray. Katılmıyorum.
En büyük Fener herkesi yener.
En büyük Galatasaray.
Vallahi.
En büyük Fener herkesi yener.
Şimdi maddi, maddi, maddi olaraktan, ma, maddi olaraktan biz daha zenginiz arkadaşlar.
En büyük Fener.
Para. Anneannem şey der köyde, büyüle var mı büyüle? <laughs> Büyüle var mı? Öyle, öyle yani. Ama şimdi para mutluluk getiriyor mu hocam? Lütfen söyleyin yani.
Nasıl?
Para mutluluk getiriyor mu?
Para ve saadet. Para ve saadet olur mu?
Olmaz.
Lütfen. Savaş Bey?
Nice mutlu şey, nice zengin insanlar var, mutlu değiller.
Paranın açmayacağı kapı yoktur.
Nasıl yani?
Zengin olup da mutlu olmayan bir sürü insan var.
Paranın açmayacağı kapı yoktur.
Tamam için.
Ben çok zenginim kardeşim. Para bana çok mutluluk getiriyor. Kim ne derse desin. Mutluyum. Nerede paralar?
Kim ne nerede biraz çıkın. <laughs>
Vay be. Peki böyle sizce Titanic tarzı böyle aşklar mümkün mü?
Titanic.
Mesela, mesela tam atlarken biri sizi arkadan tutuyor mesela, at, atlamayın diyor suya.
Eskiden de. <laughs> Eskiden de.
Titanic'te. Şimdi var mı?
Artık öyle aşklar yok zaten.
Too late.
Yok değil mi? Neden öyle oldu peki?
Ben katılmıyorum.
Maddiyat var çünkü.
Çünkü erkekler bu kadar <laughs>
Maddiyat çıkar.
Ben katılmıyorum.
gözlerini
Var mı abi Titanic tarzı aşklar?
Titanic'in daha eskisi var abi. Romeo Juliet var. Ne demek abi?
Romeo ve Juliet var mesela.
Romeo Juliet var abi. Unuttuk mu bunu? Hemen Titanic mi?
O eskiden de ama eskiden de eskiden de öyle aşklar var.
Ama onlar kavuşamadılar değil mi? Şimdi Romeo ile Juliet kavuşamadılar. Yani Serhat Dağları derdi mesela. Bolu Dağı tüneli açıldı diye yani <laughs> biliyorum ya ben burada. Evet.
Eskiden.
Post, postmodern aşklar var. Bu, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani çok eşlilik, tek eşlilik. Yani çok eşlilik, tek eşlilik. Yani sizce çok eşlilik normal mi?
Çok eşlilik, tek eşlilik. <laughs>
Tek eşlilik tabii ki.
Normal karşılar mısınız?
Tek eşlilik,
Siz Savaş Bey?
Hele orada Serkan ne çift eşlik.
of course.
Ahmet.
En az altı tane.
Ee, Peygamberimiz dörde kadar izin veriyor. O yüzden e, sınır kullanaraktan e, ben e, e, Cem masası dört e, falan.
Evet, Serkan Bey.
Sakin, sen ne diyorsun?
İyi yolculuklar diliyorum.
Son yeni yıl mesajlarınızı alalım arkadaşlar. Hadi iki bin yedi.
Yeni yıl
Oğlum yeni yıl gideli bir ay oldu lan.
Ya bir daha başlasın anasını satayım.
yeni yıl size mutluluklar, sağlık dolu günler getirsin.
Abiciğim ne diyorsun şimdi?
Ee, içelim içelim kuduralım yeni yılda.
iki bin yedi bütün güzellikler getirsin Hülya'ya.
Evet. Hülya'cığım bak değerini bil ha. Kaç dakika kamera yedik senin için. Sinan Çetin, Sinan Çetin bile bu kadar çek çekmez var.
Kamera için.
Ee, anladın sen onu. Anladın sen onu. Kapatıyorum. Kapattım.